Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlere Ramazan Bayramı ile ilgili bilgiler vereceğim. Fakat videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve hepinizin Ramazan Bayramınızı tebrik ediyorum. Allah bizi nice böyle güzel bayramlara çıkarsın. Ve şimdi ise videoya başlayalım. Ramazan İslam inancına göre Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme Kur'an ayetlerinin inmeye başladığı ve oruç tutmaya başlanan aydır. Ramazan ayı ayın hilal görünümünün ilk görülüşünden itibaren 29 veya 30 gün sürmektedir. Ramazan ayı Müslümanlar tarafından sabır, ibadet, rahmet, mağfiret ve bereket ayı olarak kabul edilir ve büyük bir coşku ve heyecanla karşılanır. Ramazan ayının başlıca özelliklerinden biri Kur'an'ın bu ayda indirilmeye başlanmış olup ayet ve hadislerde 1000 aydan daha hayırlı olduğunu bildirilmesidir. Peki ya Peygamber Efendimiz Ramazan bayramında neler yapardı? Ramazan bayramı Müslümanlar için önemli bir dini bayramdır ve Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetlerine uygun şekilde kutlanması gerekir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan bayramında ilk olarak namaz kılardı ve bu namaz bugün Ramazan bayramının namazı olarak kılınmaktadır. Bayram namazının hükmü Hanefi mezhebinde cuma namazı farz olan kişilere vacip, Şafii ve Maliki mezhebinde müekket sünnettir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan bayramında akraba ziyaretlerine ağırlık verirdi ve yetimleri, kimsesizleri, yaşlıları ve dulları ziyaret ederdi. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar. Gelen videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.